Görüyorsunuz ki burada bir adet dedemiz var. İsmi Nazım'mış. Bunu Nazım birimi olarak kabul edelim. Nazım amcamızın dört adet torunu varmış. Bunlar mısra, beyit, dörtlük ve bentmiş. Görüyorsunuz, mısra kızımızın bir adet bacağı ve dizi var. Dizi bir adet olduğu için mısra bir dizeden oluşur diyebiliriz. Beyite baktığımızda normal iki tane bacağı ve doğal olarak iki dizi var. O zaman beyit iki dizeden oluşur. Dörtlüye baktığımızda dört kol görüyoruz. O zaman dörtlük kaç dizeden oluşur? Adı üstünde dört dizeden. Bentin bacak sıkıntısı yok gördüğünüz gibi. Bent üç dizeden de oluşur, beş dizeden de oluşur, yedi dizeden de oluşur. Kafası eserse daha fazla dizeden de oluşur. Sonuç olarak torunları dize sayısına göre sıralarsak ilk mısra, ikinci beyit, üçüncü dörtlük, dördüncü bent olur ve hepsi tek bir dedeye bağlı. Bunun adı da Nazım Dede.